Hani lütfen bu kokuyla bir yere gir. Ne demek istediğimi anlayacağım. Bak evden çıktım, yağını sürdüm benim yaptığım gibi. Parfümünü sürdüm aşkım. Parfümü yanına almana gerek yok. Şu yağı al. Yeter. O saçlarına sür açıksa. Eline sür, bileklerine sür. Kulak arkana sür. Yine git, yine parfüm gibi bir yağ bile bu kadar buram buram parfüm gibi kokamaz yani. Bir de fiyatı pahalı diyenlere gerçekten inanamıyorum. Yüzde yetmiş indirim var şu an Esra Hoca'nın sayfasında ve sette indirim var. Bak şu Afro White, şu parfüm, şu parfüm ve Yasemin yağı, bu aşk bağlılık. Şu üçünü aldığın anda bittin. Hele bunun kokusu. Bunu da istersen istersen bunu bileklerine sür, kulak arkana afro yağı sür, koltuk altına. Yani bak tamamen dişil enerjin artıyor yani özgüven patlaması yaşıyorsun. Ve ister istemez çevreye geçiyor.